Ben çocuklar, çocuklarımızın okulu yıkıldı ve bizim çocuklar yol altına gitti. Yol altı kabul etmiyor. Ben eşim cezaevinde, ben servis parasını karşılamıyorum. Ya benim çocuklarıma, bütün arkadaşların çocuklarına şey bulsun, çare bulsunlar. Bulsunlar. Yani tek bize çocuklarımıza çare bulsun. Yetkililere sesleniyoruz. Çare bulsunlar. Yıldır okulumuzu yıkmışlar.
Ben beş çocuğum var.
Yapıyorsa yapılsaydı bu okul bir yıl içerisinde yapılırdı.
Ben yedi yüz elli nerede getireceğim, vereceğim servise?
Gerekirse Kızılay çadırları bizim okulda kurulsun, bizim çocuklarımıza eğitim verilsin.
Ha?
Ya biz bunda siz, sadece çocuklarımıza eğitim istiyoruz. Ya eğitim istiyoruz. Yapmasalar aynı şeyi gene yaparız.
Çocuklarımız